Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warships videosuyla birlikteyiz. Bugün aslında dün yeni güncelleme geldi. Bugün yeni güncellemenin de ayrıntılarını içeren bir mail gelmiş. Postamıza bakalım ne var bu içeriklerde. Çıkarma gemisi 07EX incelemiştik zaten. İnsansız sürücülük gemisi, yani insansız drone diyebilirsiniz. Yarı USV Orca T3 için. Drone MD22, aslında ben burada drone demiyorum, bu uçak sayılır bu. Helikopter Z21 var. Tamam. Bomba atar Fire Dragon 480 güzel. Kamuflajlar var. Elmas, Yakut, Mermer. Onları söylemiş. Avatarlar var. Elmas, Yakut, Mermer Kaptan şeklinde. Bir de Savaş Kurdu ünvanını veriyor size bu güncelleme. Yani güncellemedeki ünvanı hemen göstereyim ben size. Savaş Kurdu'ydu. Ben neredeydi bu? Sabah bakmıştım ona. Savaş Kurdu geçmedi mi? Buradaymıştım. Bu Savaş Kurdu arkadaşlar. Tamam. Yarın gelecek, yani yarından sonra, pardon yarından sonra gelecek avatarlar şunlar. Bu Mermer Kaptan, bu Yakut Kaptan, bir tane de Elmas Kaptan olması lazım. Bu da bu Elmas Kaptan. Ekipmanlar var. Fire Dragon. Bomba atarımızın hasarı burada. Onu deneyeceğiz şimdi. Otomatik topları olan bir şey bu da. Otomatik topları şimdi küçük bir şey takayım ben. Yani sağa sola ateş etmeyen bir şey takayım. Varsa şayet öyle bir şey elimde. O yokmuş. Tamam, neyse problem değil, ona bakarız. MD22 var. Drone'umuz var. Ki bu drone'u biz bakmıştık. Göstermiştim ben size. Yine de oyuna gireceğiz. Normal oyuna. Bir de Jarı USV Orca var. Gayet de güzel aslında. Hani saldırı potansiyeli falan yüksekti. A22 bomba atarı var. Type 726 bomba atarı var ve füzeleri var arkadaşlar. TCL-30 füzesi. Bu da 07EX, yani hem drone taşıyabiliyor hem üzerinde 3 tane bomba atar taşıyor. Fire. Bu bomba atarı yerine aslında şöyle ASV roket gibi bomba atarlar kullanmak biraz daha belki mantıklı olabilir. Çünkü bunun sebebi şu: torpidolardan sizi korur. Bu şu an bizi torpido ve denizaltılardan korumuyor. Yani biliyorsunuz bizim burada en büyük sorunumuz denizaltılar. Ama ben şöyle en azından bizim eski dizilimimi yine kullanacağım. Z21 helikopterimiz var. Bunlardan bir tanesi benim bildiğim kadar şey sıkıyor sanırım. HJ-10 muydu acaba? Bunlardan bir tanesi denizaltıyı sıkıyor diye biliyorum ama bakarız şimdi. En azından helikopterin savunmasına güveniriz. Şimdi bir normal maça girelim. Yani güncellememiz böyle. Yani artık yeni içerikler böyle. MD22 falan bir maçta görelim. Bir hakimiyet modu girelim. Hem hakimiyet modunu hem oynarız hem sohbet ederiz arkadaşlar. Öyle videonun da sonuna geliriz. Çekiliş sonuçlarını da bugün açıklayacağım. Yani belki de bu videolar yüklenirken ben bunu çekilişi yaparım hemen.
Eski kadar çok fazla ayrıntıya girmiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bazı kişiler yani ID'lerin verilmesini istemiyor. Yani saygı duyuyorum. Bazı kişiler abi bizim ID'miz gözüküyor ama <laughs> kazanırsa zaten gözükecek ID yani. Hani bunda bir önüne geçecek bir şey yok ama tamam diyorum ben, en azından hani sakin olsun, hızlı olsun. O şekilde ondan sonra oyuna iletiyorum onları. Neyse diyorum, sağlık olsun arkadaşlar. Oyuncular bekleniyor. Oyunu bir bulayım arkadaşlar. Yani internetten dolayı girmedi. Hemen geleceğim ben. Evet, oyun bulduk arkadaşlar. Sonra çevrim içi girebildik. Hemen girelim. Bakalım neler yapacağız. Genotype Spread X'le. Önce ne yapalım? Önce Dark bu diğer drone'u salalım ki. Şu ben kayıt şeyini yukarıya atayım. Öncelikle onu salalım. Dark Sword'u. Bir açtıralım onu hedefi. Tamam. Kayıt butonu şuraya koyayım ben o zaman. Şurada dursun. Bana lazım oluyor çünkü malum. Düşman açtık ama niye saldırmıyorsunuz? Beklerseniz düşman gider ki. C'ye gidiyorlar bizimkiler. Sorun yok ya. Zaten biraz işin eğlencesindeyiz ya. Gemi var. Şunu vuracağım. Tepenin arkasına. Tamam. Basiti var orada. Hemen kaçma zamanı arkadaşlar. Yoksa biz ölürüz burada. Umarım bu son füzeyi de yemeyiz. Bakalım bakalım bunu. Tamam. Vallahi iki tane çıkarma gemisi çıkarabiliyoruz. Şu an ben şuna gideyim. O orkayı alayım. İnsansız drone. Aslında diğer olan şey denizaltı olan güzeldi. Denizaltıyı da seviyordum ben. Takıma destek olayım.
Tamam, bunu aldık. Sıkabildiğimiz kardır arkadaşlar ya. Öyle yani, öyle görüyorum artık ben. Bu insansız dronlar da böyle. Yani sıkabildiğim kadar çünkü canımıza. Oldu. Şuradan gidelim. Ölen drone'umuz yok değil mi? Dronlar ölmüş ama son bir tane daha hakları var. Ama da olsun. Attı ama ne o? En azından 3 füze onu vuracak. Hadi be. Hadi be. Vallahi olsun, biraz daha olsa vurabilirdik. Neyse. Gidelim. Şimdi drone'u biraz uzaklara oynamayı deneyeceğim ben. Bakalım nasıl bir sonuç olacak, ben de merak ediyorum. Yani hasarından ziyade yani uzaktan oynayabilmek mesele bunu. Takıma destek olabilmek mesele. 5 kilometredeyiz. Güzel, güzel, güzel. Uzaktan oynayınca efektif olabiliyor. Ama hala da ben bir yerlerden bir füze alıyorum. Uzaktan oynamak gerekiyor ya drone'u. Bak drone uzaktan çok güzel iş yapıyor. Bunları artık geri çekelim yoksa burada ölürüz. Hemen geri gidelim. Bizim gemi nerede? Gemicik gel buraya, gemicik yanlış yere gidiyor. Da kötü bir yere gitmiyor da. Dur. 125 var karşımızda. Tamam.
Şöyle hemen bizim dronlar insansız yani deniz dronlarını çıkaralım. Tamam, sen de git bakayım. Dronları salmak daha mantıklı. Normal dronlarımız artık öldü. Yani uçak dronlarımız öldü. Onlar kalmadı. Bir A'yı ele geçirmeyi deneyecektim ama neyse, bizimkiler zaten girdi. Otomotiva ben Rapid Fire taktım da. Başka bir şey takabilirsiniz ya. Onun için bir sorun yok. Tamamıyla size bağlı arkadaşlar. Ya oynaması güzel. Zaten diğer ayın birinde bu bilete gelecek. Biletten 40 seviye olduğunuzda rahat rahat alırsınız. Ücretsiz zaten arkadaşlar. Herkese verilecek zaten bu. Yani tabii herkese verilecek derken bilet kasın herkese verilecek ücretsiz. Şimdi arada B bölgesi var. B bölgesini şuradan çıksam yani düşmanın yolunu kesmiş olur muyum diye gidiyorum. Oluruz sanırım ya. Yani bana oluruz gibime geliyor. Fire Dragon'a geçeyim. Ya kötü değil ama bu arada. Hani gemiyi sevdim. Bak geminin hızı falan güzel. Yani hız güzel. Yani dronlar efektif. Yani bu Fire Dragon'a falan birleşince bayağı da güzel olmuş bu. Zaten zafer geldi arkadaşlar. Bazı videolarda zafer alamıyorduk. En azından şimdi bir zafer aldık. Evet arkadaşlar, en azından güncelleme başlangıcı böyleydi. Bir de şu kamuflajları ben size göstereyim. Bayrak var mıydı ya? Bayrak da var değil mi? Bir bayraklara da bakalım. Bayrak varmış mı? Bir gelen haberlere bakalım. Sistem. Okunan değil. Ha, yok mu? Ha, kayboldu mu mesaj? Ha, neyse sorun değil. Şöyle kamuflajları göstermek için bir daha ben size gideyim. Boş kamuflajlar. Bir tanesi mermer. Bakalım burada olması lazım hepsinin. Mermer kamuflajı bu arkadaşlar. Bir tane de yakut olması lazım. O da sona doğrudur. O epik kamuflaj. Yakut da burada. Biraz da pırıltılı böyle. Görüyorsunuz. O da güzel. Diğeri de elmas.
Elması da göstereyim hemen. Kuzey ışıkları var. Heh, elmas da burada. Sanki elmasın parıltısı biraz daha fazla olsa güzel olacakmışmış. Kötü değil aslında. Güzel duruyor da biraz daha parıltı istiyor sanki. Bana öyle gibi geldi. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Zaten artık güncelleme geldi. Global güncelleme hepiniz yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.